Bak. Ah şöyle bir çek baksana. Ah buraya bak bak.
Orada daha geniş.
Şurada daha geniş bak şöyle gel. Bu yana.
Senin anana o zor olursa mısırı bitirir bu ya. Vallahi bitirir. Çok. Bu bunun içinde ya.
Ya çok arkadaş
Ne bu buraya?
Bak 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 şuralara bak. Bir git git. Bak eğil eğil. Bak bir git bir gel daha git bak.
Abi buralar.
Bak.
Buralar
Bir gel değil yani. Adım başı böyle. Adım başı böyle. Ah. Ah.
Allah belanı versin. Bu ne lan?
Ah. Ah. Bir bak bir bak.
Ben burayı gördüm çıktım ya.
Bir bak bir bak. Yani diyorum bırakma. Her taraf böyle. Boyda böyle. Kanala kadar böyle.
Yukarıya çıkmayınca olacağı bu işte. Ben sistemde bir tane bırakmadım Osman amca lan.
Bak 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 bak. Kanala doğru çık hep böyle. Kanala kadar hep böyle.
Mısırı bitirecek ya. Ananı avradını senin ya.
Bak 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 karşıda. Daha git ilerler hep böyle ya. Hep çıkışta da böyle ya.
Böyle ya.